Olmadı, beni kaçırmaya çalıştılar kanka. Sen çıktın, aksiyon başladı amına koyayım.
Yok kanka, beni bekliyorlar ya. O ben roldeyken söz vermişler.
Gerizekalı. Ya abi Hüseyin'i aradım. Diyorum ki bak 3 kişi beni kovalıyor kanka. 3 kişi benim peşimdeler diyorum.
Hı hı.
Yardım et diyorum. Adam bana yardıma drift arabasıyla gelmeye çalışıyor. Gerizekalı gelemedi bir türlü kanka. Üçünü de ben vurdum anasını satayım. Gerizekalı bu Hüso ya. Salaklar bir de sonra quit attı.
Kanka ben vallahi
Kendine crash verdirmiş. Biz çok malız, anlamıyoruz kanka.
hı hı.
Yani çok garip bir şey dönüyor kanka. Ben vuruyorum amına koyayım. Önüme geleni tarıyorum yani.
Yok kanka, sunucu amına koyayım. Random PvP sunucusuna döndü iyice.
Çakırların amına koyacağım bugün.
Rol yapmayı bilmiyorlar gerizekalılar amına koyayım. İllegal rol duyuruya giriyorsun anasını satayım. Yemin ediyorum sanki
Şey açmıyorum. He, illegal oluyor ben abi.
saatlik şey almışlar anasını satayım. Paket almışlar, birbirlerine saat başı sövüyorlar anasını satayım.
Hı.
Kanka illegal rol duyurdu, ADK atıyorlar birbirlerine amına.
Hmm. Bir de şeyde yazmış ha Ateş, illegal rol duyuru kurallarına yazmış bir de kardeşim. İllegal rol duyuruda ADK DDK yasaktır diye.
Ha.
İyi, hayırlı olsun, ne diyeyim.
Valla Kuas da çok kanka. Orada da oynayabiliriz.
İyi, yeni geldi.
Ne diyorsun Ferit?
Ya kanka Koas'ta da amına koyayım Emir pezevenk gidecek legale yapışacak amına koyayım, uğraşamam ya. Legal
Bizler illegal yapacağız diyor ya.
kanka diyor da amına koyayım 2 gün sonra dönecek gene legale amına koyayım, bilmiyorsun bence.
E biz illegal oluruz kanka. Emir legal olsa ne olacak amına koyayım?
Bilmiyorum kanka valla amına koyayım zaten çağıran çağırana sokacağım, gene başladı amına koyayım. Bir FiveM başladım anasını satayım, 50 tane ekip yazdı amına koyayım. Şuraya gel şerif yapalım, buraya gel illegal yapalım, şuna gel şurada şunu yapalım. Vallahi bıktım amına koyayım ya.
Bana da yazıp duruyorlar amına koyayım. Abi illegal şey. Ya şu an mesela şeyden bile IRP'den bile 3 tane ekip yazdı amına koyayım. Şimdi kim yazdı hatırlamıyorum. Sildim hepsinin şeyini de. Salak salak işler müdürlüğü kanka. Sana gelecek olsam zaten gidip ekibinin başvuru şeyine bakarım amına koyayım. Sana mı bakacağım?
Bilmiyorum kanka ya vallahi. Üf. Sarmıyor zaten dediğim gibi. 2 gündür giriyoruz yani. Onur'un dediği gibi amına koyayım. 30 tane rol çıkıyor. 30'unun da anasını. Yani.
Ya bizim Hwei base atıyor kanka, ben burada ölümüne vs atarken amına koyayım. Mantıklı kanka.
<clears throat> Ozu deniyor mu la?
Nereye gidiyor?
Kanka adam grafik paketi yüklüyor sadece. Bir bok yaptı yok ki.
İşte o olay da grafik paketinde ya oğlum zaten.
Oğlum grafik paketi değiştirecek işte. Oğlum bu ne güzel yer ya. Baksana oyun o kadar sakin dönüyor ki dakika 4'te çıktı ilk planına.
Bendeki grafik paketi iyi şu an, hiç onu yapamam. Çimliğim
Tamam.
Çamur.
hiçbir şey yok anasını satayım.
Okey.
Çamur abi doğru mudur?
Evet, doğru.
Kanka no prep muhabbeti lazımsa no prep'ler olan bir tane sunucu var bende. Atayım oraya bak.
Ne yapacak? At bakayım.
Şeyi falan kaldırıyor. Suyu falan kaldırıyor.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Yani denemek istersen atabilirim.
At at.
Kanka çık. Kule sıçtı ağzımıza bizim.
Yampiri bitti de. Kanka Diana oraya geliyor yüksek ihtimalle. Üstteki Yampiri'yi aldı aşağı iniyordu.
Burayı ittirmem lazım ya. Leon'un canı yok. Nami'nin canı var burada sadece.
Ben oraya sekeceğim de.
Benim de manam az biliyor musun? Full combo'ya manam yetmiyor.
Oraya geleceğim. Mid'de olay dönüyor ya.
Oo.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yeni almış değil mi onu? Aynen. Yo bayağı olmuş. Tam tam gelmiyor. Neyse kama bitti. Bir alıp gelelim.
Ben base'e gidiyorum. Ya şeye gidiyorum o zaman yukarıya.
Ben biraz sesleri kısayım da kulaklıktan açayım ya. Sesler çok... Discord'un sesleri çok patlıyor anasını satayım.
Kimse geldi mi lan yayına?
Vallahi bilmiyorum kanka daha bakmadım ya. Büyük ihtimal gelir.
Senin ananı yedim akşam.
<laughs> Ozila.
He.
<laughs> O Reels miydi lan itin oğlu?
Nasıl güzel mi?
<laughs> Oğlum
Nereye gitti kanka bu adam? Bu adam nereye kayboldu ama?
ben onu gördüm de koptum oğlum.
Çok iyi kanka var ya, ben de kahkaha atıyorum sabahtan beri izliyorum o videoyu.
Ne oğlum?
Ne demek ya.
Geri zekalı seni amına koyayım. Sen kimsin ya? Ben de canını azaltacağım azaltabildiğim kadar. Geri zekalı kendini bir bok zannetti üstüme uçuyor. Diana'ya kimse almayacak ki. Benim jungle'ıma mı giriyor? Sen beyinsel özürlü müsün amına koyayım?
Ama Mami'nin de şeyi yok.
Sonrakine farklı bir build deneyeceğim. Tam suikastçı böyle. Tahsildar, Dominik, Ebedi. Başka?
Denenir kral.
Kana susamış. Can çek.
Bana susar.
Annene susadım kanka.
Uf Darius. Oy.
Anasını yedim adamı sildim amına koyayım yarı candan. Gerizekalı totem attım görmüyor totemi kanka.
Bizden olsun isterden. Eşşoğlu beş kulak.
Totem atıp şarjladım amına koyayım şeyi bir de. Q'yu. Darius kesti mi?
Oğlum o ne o ne kral.
Kral Smolder oturacak öyle sabahtan akşama herhalde ya.
Smolder oturacak da bizim Leona bir garip ya. Çözemedim.
Ne yapıyor yine amına?
Canın sağ olsun.
İyi açıdan mı garip, kötü açıdan mı garip?
Aha. Oğlum onu nasıl tuttun lan?
Altı olman yok muydu orada bir anda ya?
Vay orospu.
Lan be tüh.
Takımından biri de Hüvey'i ancak bitiyor kanka.
Ben giderim yola böyle çekip giderken.
Adam 39 tek olmuş. Ne oluyor amına koyayım?
Lan git şuradan. Pezevenk. Diana. Ona göre de onun yaptığı doğru kanka, ne yapsın?
Salak. Bağırıyorum yapma amına koyayım diye hemen boş yapmaya bak. Biz onu sikeyim. Oh, bir de gank yedik.
Oh, let's go baby. Cleanse daha şu dakikaya kadar bir gram işime yaramadı ama olsun. Oğlum ne oluyor, ne oluyor?
Oo. X Roniso Shop çalışıyor arkadaşlar.
<laughs> X-Ron'un Shop çalışıyor harbiden bu arada.
<laughs>
Kardeş ne yapıyorsun?
Mesaj geliyor lan, çok mu geliyor sesi?
Çok mu müşterin var bro?
Kanka içimizde hissettiğimiz dışında bir sıkıntı yok yani.
Bro senden çok geliyordur bu arada. Sen bu kadar duymuyorsundur bunun sesini.
Evet.
<laughs>
Evet kanka, bu arada ben de bu kadar demem.
Ozi.
Ha.
Maç arası sana bir para yollasam onu bir paparaya yerleştirebilir misin kardeş?
Yerleştirir. Sana da yerleştirir, sorun yok.
Baksana.
Oo.
Adam değilsin oğlum.
<clears throat>
Tunca takviye için basacak hacı abi.
Söyle.
Tamam. Senin günlük olarak gökten verdiği doğru mudur?
Evet.
Abi aa, ölmeyeyim.
Yanıyor amına koyayım cehennem ateşinde.
Kanka vallahi yanıyorum. Oğlum Akşan geldi. Akşan'ı kestik anasını satayım.
Ha Akşan'ı kovalıyordum ben.
Lan bu kim?
Az canla, az canla gel.
Gidiyorum size bak.
Ben de istiyorum bu arada. Ben de banlanmak istiyorum bu arada artık.
RDM, MDM, ADK her şeyi atacağım adam.
Yok artık o kadar bokunu çıkarma da çocuğun.
Gör bak.
Aha.
Gör bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Buraya kadar.
Şunu tankla lan oğlum, tanklasanıza. Lan Esim. Oğlum. Neyse kessin sana saldım.
Aa!
Ölmezsin.
Ölüyorum. Ölüyorum. No.
Zor tam.
<laughs> Öldüm.
Ya adama 800 gold verdi ya.
Kanka minyonlara öldüm.
Pezevenk.
Potumu basamadım.
Yemin ediyorum orada var ya. Leona tanklasaydı anasını satayım ultiyle birlikte gidip keserdim.
Leona tank anasını satmıştım kanka ya. Neyse kuleyi açtınız en azından. İlk kule bir daha. Ya 50 gold çöktüm amına koyayım. <laughs>
Afiyet. Ulan ben orada bir ara bir baktım Nami'nin yarı canı bir anda indi anasını dedim ne oluyor, kim geldi?
Kanka ben bir tek attım amına koyayım. Kim geldi?
Oğlum ebe patla oğlum.
Kral. Kanka matabaz olmuşum. Korkuyorum. Ne yapabilirim?
Leona hadi hadi oluş. Patla.
Ananla mı kanka? Ananın mı Hıvey? Darius mu? Ehvey mi? Hangi SS diyorsa artık.
Dön lan.
Sallan benim çocuk. Kırarım burnunu senin bak. ICOC boğazını kesmeyeyim senin buradan.
Oh.
Ay siyasi.
<laughs> Yeni lafım kanka.
Dün polisi arayacağım diye bir tane eleman açtı.
Aha.
Memur dedim. Memur değilim kardeşim dedi. Kimsin o zaman dedim. Ben kimseyim dedi. Kapat o zaman, ne konuşuyorsun gerizekalı dedi dedim. Sen boynunu keserim dedi bana biri.
Oh.
<laughs>
Tehdit edilmiş.
Böyle bir yine.
Bu ne? Ne koyayım? Oynayan adam yok ki. Oğlum bizim burada ne işimiz var ya Leona?
Hangi orospu çocuğu?
Aha. Kaç. Kaç. Kuleyi al kaç.
Nereye kaçıyorsun oğlum? 3 kişisiniz orada.
Sıçacaklar ağzımıza. Açalım ya muteleri.
Kanka ben Nami'yle bir tartışıyorum chatte.
Niye?
Kanka buna tek attım da senden nefret ediyorum, beni rahat bırak yazdı.
Ailemi rahat bırakır mısın Ender?
<laughs> Çalıdan çıkıp 3 vuruşta öldürdüm adamı amına koyayım.
Pezevenk. Kaslı build'e baksana. Manyak.
Hard buydu oğlum. <laughs> Sen bilmezsin. Meta bu.
Eş. Bye dedi kanka sana. Bye.
Bye. Ha sikerim ama kuşlarımı kesmeyin.
Sana bye dedi kanka. Sana bye dedi. Shaco build'i söyler misin varsa?
Bye.
Bilmiyorum ki kanka. Shaco oynuyor mu ki de build'ini de bileyim Cano'ya.
Ha, benim bu Shaco'da da kullanabilirsiniz bu arada. Meta.
Kararma ve şey...
Vallahi girme. Girme.
Niye oğlum? Niye?
Amına adamların hepsi yaşıyor.
Oğlum yaşasın.
Kanka kararma. Kraken, Tahsildar, Shaco bu. Bundan iyisini bulamazsın.
Shaco'ya build arıyorsan kanka internete bir çılgınlık yazıp şey yapabilirsin. Shaco build yazıp bakabilirsin ama bir çılgınlık yapman gerekiyor.
Çılgınlık yazın.
Bilmiyorum o çılgınlığı yapmak ister misin?
Beyler bir çılgınlık yazmanız lazım, haberiniz olsun.
Evet, başına da bir çılgınlık yapıyorum. Shaco build'i yazman gerekiyor.
Aa!
Ne oldu? Beyazlar yine mi yıkanmamış Ozi? <laughs>
<laughs>
Eşek ya.
Darius ultisine basarsa kanka bu sene.
Yok. Ben o kadar çılgın değilim.
Adam hayatını yedi kanka.
Olma kanka, boş ver.
Ben bir.
Yayın ne kadar geriden geliyor.
O ne oğlum?
Ha. Gençler. Amına koyayım var ya.
Oyna lan, devam et.
Ne bileyim oğlum ben adamın kuleyi tanklayacağını geçen sefer tanklamadım.
Oğlum.
Öldüm kanka amına koyayım orada.
Uf. Kanka ben çıkamıyorum buradan ama. <laughs> O ne olacak?
Minyon geldi geldi. Minyon geldi geldi.
Geldi mi o? Gelmiş. Ben o kadar çılgın değilim abi.
Burayı da alalım şöyle.
Yapma be oğlum.
Aha.
Aman senin var ya.
Adalet. Hop.
Al adalet kanka.
Adamı standdan çıkarırsanız atacak kanka inşallah. Oynuyorum bu oyunu. Yok mu oğlum? Bak şimdi.
Otizmli bir eşek olur kendisi.
Tabi.
Dine, ırka, herkese söver.
Baksana. Yalanlara bak yalanlara.
Yok, gerçek kanıtlarım da var elimde. İsteyenler DM'den ulaşabilir.
Nasıl bir kanıt peki kanka bu?
Ne oldu kanka o adama?
X-Roniso Shop.
Xroniso Shop. Baksana reklamını da
<laughs>
Hayır. Q değmedi.
yapıyor ya.
Ananı
Sen niye öldün oğlum? Adam kahrından öldü anasını satayım.
Kanka kule vurdu beni biliyor musun ya?
Mehmet'im Mehmet'im ulaşabilirsin.
Chroniso Shop.
Neyse şef beyler. Reklamımızı da yaptık.
Extin Yekin ile oyundayım.
GGVP.
Pero ben de geleyim la LoL'e. Özledim LoL'e.
Gel aram atalım.
Aram. Urf beyler.
TR mi gireyim?
Vast.
Abi yarın Halice Kano'ya gideceğim. Lisanslı sporcuyum. Ölmezsem yarın gelirim yayına. Halice Kano.
Ölür.
Kano ne kardeşim lan?
Kanonun ne olduğunu bilmiyor musun cidden Ozi?
Yok baba, biz deniz mi görmüş adamız? <laughs> Kano ne lan?
Ankara'da deniz vardı biz kuruttuk demiyor muydun oğlum?
Kano ne?
<laughs>
Şu sürüyorlar ya iki tekli tekne gibi küçücük bir şey.
Evet. Evet işte o aynen. 5-6 çürek çekiyor o.
Bunun tek kişiliği de var ama bu belki tek kişiliğini yapıyor.
<laughs> Allah Allah öyle mi olmuş kral?
Tabii biliyorum oğlum, o kadar mal.